Merhaba arkadaşlar, ben Davud Can, Gurbet Tüneli kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Köln'deyiz ve buradaki gurbetçilerimize iki sorumuz olacak. Bunlardan bir tanesi Almanya'da bizi tutan nedir? Diğeri ise e, temelli dönüş düşünüyor muyuz? Bunu buradaki gurbetçilerimize soracağız ve ne tür cevaplar alacağımızı çok merak ediyoruz. Buyurun başlayalım beraber. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Abi bugün bizim iki sorumuz var.
Evet, buyurun.
Birincisi bizi Almanya'da tutan nedir? İkincisi ise e, ileriye dönük geri dönüş düşünüyor muyuz?
Evet. Şimdi Almanya'da bizi burada tutan e, işte malum iş, çoluk, çocuk, bir düzen, bir alışkanlık yani bir bağımlılık.
Hı hı.
Yani başka tutan bizi burada bir şey yok.
Doğru.
Evet.
Peki e, ileriye dönü ileriye dönük e, temelli dönüş düşünüyor muyuz?
İlla ki düşünüyoruz. Ben yirmi altı yıldır buradayım. E, şu an biraz ufak küçük çocuklarım var. Onlar böyle biraz toparlandığı anda düşünüyorum yani. Düşünmüyor değilim. Evet.
Evet. Burada ne iş yapıyorsunuz?
Burada e, kabzımallık yapıyorum. Meyve sebzeleri.
Ha.
Aachen'dan geliyorum.
Aklından geliyorsunuz.
Evet, gezmeye geldik. Bir şeyler yiyelim dedik. Çoluk çocuk.
Hı hı. Peki Türkiye ile burayı karşılaştırdığımız zaman yani e, buranın artısı, Türkiye'nin eksisi ne tür bir şeyler söylemek istersiniz?
Ee, İlla ki Türkiye'nin artıları da çok, buranın artıları da çok. Yani hem artı hem eksi. Önemli olan yani entegrasyon olmak. Yani hem burada hem orada.
Hı hı.
Ee, burada e, kültür diye bir şey pek kalmadı.
Hı hı.
Türkiye'de de gerçi aynı şekilde de zaman onu gösteriyor yani bilmiyorum.
Teşekkürler abim. Zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Abim bu, burada bugünkü gurbetçilerimize bir soru soracağız.
Heh.
Birinci soru abim, e, burada bizi tutan şey nedir? Diğeri ise e, ileri dönük, geri dönüş düşünüyor musunuz Türkiye'ye?
Ya şimdi şöyle, ben zaten e, yaklaşık dört beş yıl İstanbul'da yaşadım. E, işle bağlantılı olarak. E, şöyle söyleyeyim, çocukların eğitim amacı veya ufak olduğu zaman, yani çocuk evli veya ufak olduğu zaman çocukların burada eğitim bence daha sağlıklı. Ama ileriki aşamalarda çocuklar büyüdükten sonra e, kesin Türkiye dönüşüm var düşünüyorum.
Hı hı. Peki Türkiye'de yaşadığınız dört sene ve oradaki artıyla buradaki artılar, eksiler bir karşılaştırdığımız zaman nasıl bir şey ortaya çıkıyor?
Evet. Ya şöyle, şu an e, bana göre Türkiye Avrupa'nın tüm e, standartlarının hemen hemen hepsini elde etmiş durumda. Sağlık açısından daha iyi durumda. E, yani iş konusunda güzel şirketlerde güzel iş imkanları da var. Güzel maaşlar da var. Bana göre gurbetçilerin burada tamamıyla burada sabit kalmalarını ben artık anlam bulamıyorum. Çünkü ben yaşadığım zamanda çok güzel e, şeyler öğrendim. Aynı zamanda da çocukların e, ufak olduğu zamanlarda biraz dönüş zor oluyor da ama ileriki aşamalarda ben tahmin ediyorum ki yani hiçbir türlü zorluk olmadan Türkiye dönüş sağlayabilirsiniz. Yani o çok rahat. İmkanlar çok güzel.
Doğrudur abi. O zaman teşekkür ediyoruz sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler abi.
İyi günler.
Selamünaleyküm abim.
Aleyna ve aleykümselam.
Abi bugün buradaki gurbetçilerimize iki sorumuz olacak. Bunlardan bir tanesi e, bizi Almanya'da tutan nedir? Diğeri ise ileriye dönüş, ileriye dönük dönüş düşünüyor muyuz? E, yorumlarınızı almayı...
Birinci soru cevabım burada tutan bir kere geldi. Ben yirmi yedi yaşında sonra Almanya'ya geldim. yirmi yedi yaşında Türkiye'de yaşadım. Şimdi buranın maddi imkanı biraz daha iyi ama yaşam şekli burada yaşayan bir ölüyüz yani bir yaşayan robot gibi. İş, ev. Türkiye'ye gelince Türkiye'de yaşamak, burada çalışmak. İkisi. İkinci soruya gelince tabii ileride ben emekliliğime aşağı yukarı yedi sene kaldı. Benim belki biraz genç gözükebilirim. Ondan sonra kesinlikle Türkiye'de yaşamayı düşünüyorum. Buranın imkanı dersem eskiden burası Mark zamanı çok iyiydi. Ama şu anda Türkiye'de bir fark olduğunu sanmıyorum. İnsanların yaşam şeysi düştü, alım gücü düştü. İşlerde sen insanlar robotlaşmaya başladı. Bir robottan farkı yok. Türkiye'deki yaşam olarak desen sokağa çıksan muhabbet, sohbet her şey buradan daha iyi. Burada arkadaşlık, dostluk yavaş yavaş ölmeye başladı. Daha doğrusu Almanlaşmaya başladık. Yani bence Türkiye'deki yaşantı şu anda buradan daha iyi ama tabii şu anda bu hastalığın verdiği bir sıkıntı bütün dünyada olan krizlerden dolayı biraz her yerde zorlaştı. Burada da zorlaştı gibi. Ama Türkiye can feda. Ben Trabzonluyum. Biz her yer Trabzon. Daha da başka diyecek bir şeyim yok herhalde.
Teşekkür ettim abi.
<laughs> Şey değil, ben size teşekkür ederim. Herkese, buradaki insanlara yaşantısa başarılar dilerim. Sağlık, sıhhat. Ülkemize daha iyi bir tabii gelişip kalkınması için dünyada bir numarası olması isteriz.
Sağ olun abi. İyi günler. Teşekkürler abi.
İyi günler.
Bugün sokak röportajımız var.
Tabii buyurun.
Ee, iki sorumuz olacak buradaki gurbetçilerimize.
Tabii ki buyurun. Tabii.
Bir tanesi bundan e, burada bizi tutan nedir? Diğeri ise ileriye dönük, geri dönüş ya da temelli dönüş düşünüyor muyuz?
Hmm. Evet, sorularımız gerçekten güzelmiş. Anlamlı sorular. Hani uzun da cevap verilebilecek, kısa da verilecek sorular ama şöyle söyleyeyim. Almanya'da bizi tutan bir şey var mı? Bunun Almanya olması şart değil. Yani biz insan olarak hangi ülkede olursak olalım tabii ki rahatlığımız, rızkımız, e, yaşam koşullarımız ne kadar iyiyse, ne kadar güzelse ona göre tabii ki kalmak isteriz. Bizi Almanya'da tutan bir şey yok. Tutan bizi sadece özgürlüğümüz, rahatlığımız, ekonomimiz, bizi böyle şeyler burada tutuyor. Türkiye'ye gitmek ister miyim? Tabii ki Türkiye'ye gitmek isterim. Kendi vatanımı, toprağımı, bayrağımı seven insanım. Ama bizim tabii ki buradaki koşullarımız Türkiye'de olmadığı için gurbetçi konumuna düşüyoruz. Ee, ülkemizde gurbetçi, burada yabancı konumuna düşüyoruz. Biz de bu işten memnun değiliz. E, fakat e, Türkiye'mizi gerçekten seviyoruz ama gitmek bize göre biraz zor. Şöyle olması lazım. Yani Türkiye'mizin çok değişmesi lazım. İnsanlarımızın insanlarına değer vermesi gerekiyor. Burada baktığımız zaman sokakta bir Alman olsun hakkını arıyor. Yani insan olarak bir hayvana değer veriyorlar, ağaca değer veriyorlar. Bugüne bugün biz vatanımızda yaşadığımız zaman bize insan olarak bile değer vermiyorlar kardeşim. O yüzden biz bize değer verilmediği sürece biz vatanımıza dönemeyiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Abi bugünkü sokak röportajımızda iki sorumuz var. Bunlardan bir tanesi Almanya'da bizi tutan nedir?
Tabi.
Yani neden yaşıyoruz Almanya'da?
Abi Almanya çok güzeldir. Bütün hakları bize tanıtıyorlar. Kendi vatandaşıyla bizim aynı seviyede bize bakıyorlar. Bütün imkanları bize veriyorlar. Bu imkanları biz memleketimizde yaşamadık.
Peki ileriye dönük bir geri dönüş düşünüyor muyuz?
Yok dönmem abi. Ben o memlekete gideceğim, aç kalacağım. Adam sana kiranı veriyor, işsiz kaldım işsini ve iş sana veriyor, sana imkanları hepsini tanıtıyor. Her şeyi sana yardım ediyor. Hadi şimdi hani Türkiye'de binlerce insan işsiz güçsüz ekmek peşinde. Benim bir sürü akrabam şu an adamlar ekmek doğru dürüst bulamıyorlar. Adam evine et almıyor. Biz burada et yemiyoruz. Sana en kısası.
Tamam abim, teşekkürler.
Sağ ol.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.